Arkadaş. <laughs> Şimdi bu Facebook'ta sabahtan akşama kadar sevmediği siyasi oluşumun karşısındaki partilere küfreden tiplerle doludur yani. Bunlar hangileri? AKP taraftarları, işte AK Parti taraftarları var. Bunlar mesela kime devamlı iktidarda olmasına rağmen devamlı bir Kılıçdaroğlu. Bulmuşlar pasif bir tane Şamaroğlu'nu. Onu vurdukça vuruyorlar. Yani işte Kılıçdaroğlu SGK'ya batırdı. O onu yaptı. Lozan Anlaşması falan filan. Hani bakın, siyasiler tartışırken şimdi Tayyip Erdoğan bir şey söylerken somut olgular üzerinden söylüyor. Kılıçdaroğlu da. Ama bu Mongol kitle, Facebook'taki kitle böyle değil. Bunlar tamamen söylentiler üzerinde. Yani Tayyip Erdoğan gidip atmaz. İşte Kılıçdaroğlu, işte TKP'nin, işte Vatan Parti'nin, işte hangi parti, bir sürü İyi Parti var, HDP var. Bunlar atmaz yani. Bunlar olgular üzerinden işte bir şeyler şey yaparlar. Gerçeklik üzerinedir. Bunlarda da yalan çok ama bu Facebook'ta, Instagram'da dönen siyasi muhabbetlerin tamamı yanlış arkadaş. Neden? Çünkü büyük yalanlara insanlar inanmaya daha fazla meyilli. Bunu Goebbels söylüyor, Hitler'in propaganda bakanları, küçük yalanlar atarsınız insanlar inanmaz ama yalanı abartırsınız, büyütürseniz insanların inanma potansiyeli daha da fazla artıyor. Ben şimdi siyasetin içinde bir insanım. Nasıl içinde bir insanım? Şöyle, ben eski İşçi Partisi'nin daha 2000 kaç senesinde, yani herhalde 2009'da falan üye oldum. Dergilerini alıyordum. Toplantılarına katılıyordum. Bakın, bizzat toplantılarına katılıyordum. Ben belediye başkanı adayı oldum. Milletvekili adayı oldum. Hala da partinin üyesiyim. Vatan Partisi'nin üyesiyim. Şu anda koronavirüs dolayısıyla toplantılar falan olmuyor. Arkadaşlarla görüşüyoruz zaman zaman. Ben üyesi olduğum halde çok fazla öyle hani 40 yılda bir yorum yaparım. Ama gidip işte bu partiyi kötüleyeyim, illa Tayyip Erdoğan o öveyim veya benim partimi öveyim, böyle bir şeylere girmiyorum. Üyesiyim ve olayların neyin nasıl döndüğünü biliyorum. Şimdi işin gelişme aşamasını da çok iyi bildiğim için Ergenekon operasyonları dönemde bugün AKP ile, bakın AKP ile bizim Vatan Partisi'nin yani kedi ile köpek gibiydiler. Çünkü neden? Tayyip Erdoğan da bizzat yani vesile oldu Ergenekon üzerine. Gidin dediler işte onu Ergenekoncu diye bizim parti önderlerini cezaevine tıktılar. Şimdi o günden bugüne 3-4 sene 5 sene geçmiş işte. Perinçek cezaevinde yat çıktı, şu anda beraberler. Bu ne demek oluyor? Yani arkadaşlar, insanların ve devletlerin, özellikle siyasilerin dostları düşmanları yoktur. Tamamen çıkarları vardır. Bugün bir siyasi partinin çıkarı neyse o doğrultuda açıklama yapacaktır.
Şimdi yarın öbür gün mesela küfür ediyorsunuz ya genelde işte CHP'liler, onlar Tayyip Erdoğan onu yaptı, sarayda yaşıyor, o bu. E peki bir araya gelirlerse ne olacak Tayyip Erdoğan'la? Sizin o kırdığınız arkadaşlar, o dostlarınız internette sağlığınız, ondan sonra AKP'liler işte şeylere, CHP'lilere, öteki FETÖ'cü diyor, ötekine başka iftiralar atıyor, siz sapıksınız diyor, Ensar Vakfı'nda tecavüz ettiniz falan. Yani bu entrikalardan toplumun kurtulması lazım. Ve bana göre bu sosyal medyada insanın bakın siyasi içerikli mesaj paylaşabilmesi için bir siyasi partiye en kötü üye olması lazım ve düzenli toplantılarına katılıp eğitim alması lazım. Çünkü eğitim büroları var partilerin. Bu parti mekanizması dediğiniz şeyin de biraz açalım. Nasıl bir şey, nasıl çalışıyor? İl başkanları var, ilçe başkanları var. Yani bunları sözde tabi ve üyeler var bizim gibi. Ben de üyesiyim. Ben şu anda ilçe sekreteriyim Vatan Partisi'nin orada. Ama <laughs> yani bu il başkanları da yine sen adayı buradan bile sunsan, sonuçta buradaki bizler sunuyoruz işte kim olacak burada ilçe başkanı ama genel başkan, genel merkez bunlara karar veriyor. Merkez Karar Yürütme Kurulu var bir de işte 10-15 kişiden kaç kişiden oluşuyor tam bilmiyorum. Her partinin var. Yani sonuçta bakın bugün Çin bir tane parti var. Komünist Parti. Yani Komünist Parti belki de onun 100 tane veya 50 tane adamın söylediği 3,5 milyar insan ilgilendiriyor. Yani şuna da hiçbir zaman kanmayın bakın. <laughs> Yok ben iktidarım, ben %50 oy alıyorum arkadaş. Senin oyun hiçbir şey ifade etmiyor bu siyasi düzende. O 5 kişi karar veriyor senin neye yapacağını. 5 kişi. Bitti baba. 100 milyon insan da olabilir. Onlar karar veriyor kararları. Tabi şimdi <laughs> işin içinde olduğum için maalesef arkadaşlar danışıklı dövüş siyasette her zaman var. Yani güçlü bir rakiptense sen böyle pasif bir rakibi karşına alıp onu yenmen bir boks maçı gibi düşünün. Güçlü bir rakip var, yenileceksin. Bir de zayıf bir rakibi kendini karşına alıyorsun, dövüyorsun, sonra seyirciler ooo bizim adam çok iyi, aferin baba, hani götürüyorsun, sen bombasın falan. Uyanın arkadaşlar, uyanın. Siyaseti bırakın, siyasetçiler yapsın. Seyredin sadece onları. Siyasilerin en çok korktuğu şey ne biliyor musunuz? Bunu da size söyleyeyim mi? İnsanlar sandığa gitmemesi. Hayatınızda bir şeylerin <laughs> düzelmesini istiyorsunuz. Siyasetçilerden devamlı şikayet ediyorsunuz. İktidardan, muhalefetten. Arkadaş, yapacağın tek seçenek var, sandığa gitmemek. Belli bir oranın altına düşünce nasıl Yusuf Yusuf atacak siyasetçi? Bu iş böyle. Bir tek onun dışında hiçbir şey siyasetçileri korkutmaz ne de panikletir. Çünkü düzen o kadar iyi işliyor ki. Bak bir tane daha olay anlatacağım.
Bulgaristan'da işte Türklerin temsil ettiği iddia edilen parti var, Ahmet Doğan. İşte Türkler, milletler, Romanlar, Müslüman kökenler. Şimdi partiyi genişletti tabi, tabanı genişletti. Bulgarlar falan da bu partiye oy atıyor. Ya önemli bir siyasi figür. Kimisi diyor Rusların adamı. Bizi ilgilendirmiyor ne olursa olsun. Bir de bunun karşısında <laughs> bir tane adam var. Volen Sidorov isimli. Bu da tamamen faşist bir milliyetçi. Yani Bulgar milliyetçisi, azınlıklar, özellikle Türklere karşı, yani Türklere karşı bu özellikle yani düşmanca sözleri var, tavırları var. Daha partisi kurulmadan çok sağlam bir adam. Bakın %100 yalan söylemez. Mekan onu Kenan dedi ki parti kurulmadan Ahmet Doğan ve bu kardeşim restoranda Ahmet Doğan adamlarıylaymış. Bu da 3 kişiyle geldi restoranda 5-6 saat konuştular dedi. Diyen adamın ondan sonra bunlar birbirlerine giydirmeye başlıyor. Sen ona küfrediyorsun, bu buna, halk da galyana geliyor. O önde. Her şey bir tiyatro, tiyatro. Bu tiyatrodan uyanın. Siyasilerin oyunlarına gelmeyin. Arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu bazıları kaybediyoruz arkadaşlar. Bırakın siyaseti siyasetçiler yapsın. Sadece şunu deyin, gazlayın onları. Lan daha çok küfür et lan küfür. Arenada gibi hissedin kendinizi, kapışsınlar ama siz kapışmayın. Siz kapışmayın. Siz bu gaza gelmeyin arkadaşlar. Gaza gelmek size pahalıya mal olabilir. Siyasiler kadar kurnaz olamazsınız. Asla ve asla ve asla ve asla. Kanalımı takip edin.